Merhaba arkadaşlar, yeni kartta bulabildiğim en iyi dört D S'yi sizlere sunmaya çalışacağım. Ben max seviye yaptım bile dereceli maçlarda oynayacağız. Tabii ki Joker kart falan kullandım, yoksa biraz tuzluydu yani, canımızı acıtırdı. Neyse şimdi sezonun bitimine yirmi beş gün kadar var. Dünyada yüz elli birinci sıradayız. Ben bu seviyelere kastım çünkü maçlar daha keyifli geçsin diye. Hem de kart güçlü mü güçsüz mü iyi oyuncuların üstünde deneyelim ki biz de anlayalım. Video like atmayı unutmayın. İlk rakibi bulayım diyecektim. Erkenden de bulduk. Şimdi kupası bizden bir tık daha düşük geldi. Leo Selim. Yani Türk mü değil mi çok anlayamadım ama şimdi buz golemi ile başlayabiliriz. Buz golemi zaten buff almıştı. yüzde on canı arttı. Zaten bence iki iksire canı iyiydi yani. Şimdi bayağı da güçlendi. İlk önce madenciyi bıraksak okçu ölsün. Buz goleminin önden gitmesini istedim. Bir de madenciyi geç attım. Şimdi balonla yakalayabiliriz. Hem okçuları çıktı havaya vuracak hem de yedi iksiri gitti. Bir de kartopu. Bir olaya girişmişken bari iki iksiri daha atayım ki vuralım. Şimdi bomba kulesi hasar görmesin diye geç attım bu arada. Yani onların önüne de atabilirdim ama bu sefer sağ tarafa ne yapacaktık? Bir de varil yollasam. Bence çok iyi vurduk ya. Gerçi şey var. Şöyle buz golemiyle gerçi var ya güzel denemeydi de bomba kulesini görmedi. Şimdi yara-, yarasalar atalım. Yine fena değil. Hem buz golemi şimdi yarasayı tanklayacak. Adam niye şaşırdı acaba? Bence onu dolandırdık biraz. Bin hasar öndeyiz sonuçta. Ya bir topa girmişken şimdi ben şok birliğine kar topu atmasam bir sürü iksirim boşa gidecek. Niye sırf iki iksiri kullanmadım diye şimdi bayağı bir vurmuş olduk. Hem de Ruh İmparatoriçesini kullanamadık da ki bu yeni kart diyorum ben şimdilik buna da. Çünkü yeni <laughs> geldiği için ismini söylemek daha zor. Bu karta ne diyelim? Yani hatta Semih de sormuş ne diyelim diye. O da bir şey demiyor. Hatta onun yorumlarında Ruyu Çenet mi diyelim dediler. Dur bakalım şimdi sağlam geliyor. Şimdi balon atamam tabii. Hem okçuyu kesemedik hem de evrimli muhafızlar var. Bomba kulesi. Bir buz golemi atsam. Oo tamam. Bomba kulesini korudum. Güzel ruh. Vallahi güzel attı. Ama uçan makineyi ne atayım ki ben? Tamam, soldan biraz daha hasar yiyebilirim. Sağ daha kritik. O yüzden varil. Bence elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz da dur bakalım. Ben atmayacağım bir şey çünkü domuzcuklar gelecek. <laughs> Evet. Vallahi makineye karşı bir şey atsam maç gitmişti şimdi. Kartopu da güzel çalıştı. Hem geriye çektik hem bomba kulesini atabildik. Bazen de öyle bir durumda yakalanıyorsunuz ki hasar yemek gerçekten çok mantıklı olabiliyor. Çünkü daha fazla hasar yememek için. Şimdi arkadan bir buz golemi. Şu yeni kartı kullanalım artık. Biraz kartları biriktirelim. Hem de canı çok, yıldırma bile tek yemiyor. Ben sevdim kartı. Evrimli okçular için madenci. Ben olsam atardım ortaya doğru. Evrimli yarasalara güvendim bir de. Şimdi bomba kulesi. Bence on numara savunduk. Gerçi bir okçu yaşıyor halen. İyi ki madenciyle tahmin ettik, yoksa tek yemeyecekti varilde.
Şimdi Ruh İmparatoriçesi de yaşıyor. O yaşıyorken bir atak yapsak şok birliğini ön tarafa doğru atacak. Ben olsam öyle yapardım. Madenciyle tahmin ettim tuttu. Çok iyi. Kar topu. Balonla vuracağız gibi garanti. Hayır, çok sıkıntı. Havaya vuracak çok kartı var ama şimdi dönmedi D S onun. Ne okçuları var ne uçan makinesi, şok birliğini falan döndürmesi lazım. Hemen atak yapsam. O muhafız atarsa yandı. Çünkü D S dönmez. Evet. Maçı kaybetti bence. Son iksirleriyle attı onu. Çok belli. Geriye doğru çektim. Madenciyi görsün. Balonu görmesinler. Tamam. Onlar almaz kulemizi. Bir yandan karadan yolluyorum kartı. Tamam. Şimdi bir de elektro devle deneyelim Ruh İmparatoriçesi'ni. Balonla fena gitmedi ama bu D S'de daha iyi olur ki bu D S bir anda yaygınlaştı. Çünkü şöyle bir olay var. Elektro devde biliyorsunuz her zaman uzak menzilli böyle havadan giden bir kart oluyor. Yavru ejderha olur, uçan makine olur, cehennem ejderhası olur. Ki hepsinden daha iyi. Çünkü altı iksire ne işte yıldırımı ölüyor hem de çok uzaktan sağlam vuruyor. Bu muhafızlar da ne kadar oynanmaya başladı böyle. Elektro devi atak yapayım diye yapmadım. Yani orada sağ tarafı tutacak o. Soldan çok tehlikeli gelebilir, ona da dikkat edelim. İlk önce bir bina kartımızı atalım. Bu ataktan hiçbir şey beklemiyorum yani ona göre. Ortaya çeksem hepsini. İskelet ejderhalarını da attı. Adam iyi baskı yapıyor bu arada. Bir de varil. Kulübeyi koruyabilmek için. Vakit kazanıyorum da. Balıkçıya bak. Aslında güzel oyalanmıştı. Barbarı görmüştü. Neyse sıkıntı yok. Bir de şövalye atalım. Bu D S'teki evrimler de çok önemli. Özellikle evrimli bombacı. Çünkü elektrodev eskisi kadar güçlü değil. Bir zamanlar sekiz iksirdi. İllaki bilenler var. O zamanlar var ya durdurulmuyordu. Yani her türlü elektrodevle kuleye ulaşma şansın oluyordu. Şimdilerde öyle değil. Canı az olduğu için ona güvenemezsin. Evrimli bombacıyla uzaktan vurman gerekiyor. Yıldırıma dönmen gerekiyor yer yer. O yüzden evrimler de önemli elektrodev destesinde. Bakalım. Ruh İmparatoriçesi bina kartı varsa rakipte iyi olabilir elektrodevle. Yoksa normal sağlam bir defans kartı diyebilirim. Bir de atağa destek vermek için altı iksir de çok ya. bir iksir onu kuramayız. Hem elektrodeve yedi iksir vereyim hem arkadaki kartı altı iksir falan zor. Ortaya doğru hepsini çekelim yine. Bir de vakit kazanmak için yine evrimli şövalye. Bak çalışıyor ortada. Canı da çok ama biraz yavaş vuruyor ki vurması lazım yani. Vurduğunda da yani bayağı sağlam indiriyor baksana. Valkür'e vuruyor çok iyi. Valkür ikinci vuruşu bile yapamadı. Tamam. Hatta canı da var. Önden bir elektro dev. Bir balıkçısı var zaten. Oo, adam snipe mı attı? Bu ne böyle? Ben buna yıldırım atsam ne yapacak? Balıkçı atacak. O yüzden gerek yok. Çok zorlu eşleşme. İşte bundan bahsediyorum. Elektro devle vurmak çok zor bazı eşleşmelerde. O yüzden evrimli bombacıyı iyi kullanmak lazım. İlk önce arkadan yeni kart. Sola çaktırmadan evrimli bombacı atabiliriz. Ama çok da güvenmiyorum. Hemen bir şey atabilir. İyi vurdu. Şimdi kasırga neyse atmayalım. Çok da abartmayalım.
Gerçi iyi vurduk ya. Bizde de yıldırım var, adamda da var. İlk önce kulübe. Savunmayı yapalım da bu adamın atak kartını tam olarak çözemedim. Sadece yıldırımla mı vuruyor ya? Arkadan yine yeni kart. Gerçi şey olabilir. Bu muhafızlar bait vardı ya, adam biraz daha değiştirmiş. Herkese anti olmaya çalışıyor ama atak kartı yok. Adamın sadece kazanma koşulu yıldırım. Yani atak kartı yıldırım. İskelet ejderleri vurmasın tabii. Çünkü biz de zor vuruyoruz. Adam vurursa, öne geçerse kaybederiz. Bir yıldırım. Şöyle bir kasırga atsam balıkçıyla çekemese. O sağdaki hançer düşesinin bıçağı olmasa var ya. <laughs> Bayağı bir vuracaktık ama yine iyiyiz. Böyle bir yıldırımla önde olmamız iyi olacak. Çünkü adam da yıldırıma döndüğünde en azından garanti biz kazanacağız. Sağdan bir varil. Bir yandan elektro devi hazırda tutuyorum. Şimdi bırakalım. Bak yine aynı taktiği yapıyor şövalye. Felaketi çok iyi atmadı. Yıldırım atamayayım diye de bu sefer de evet. Elektro devi ölmedi. Bıçaklar bittiği için sağlı sollu baskıya gidiyorum. Aha bir tane de elektro devi vurdu. Hiç hasar yememeye devam edelim. Adam sadece yıldırımla vurabiliyor. Tamam biz de zor vuruyoruz ama diğer kartlarına izin vermezsek zaten şu an öndeyiz. Bu bile yeter. Yine yıldırım atmak zorundayız. Oo, iskelet ejderlerine bak. Hiç dayanamıyor yeni karta karşı. Şöyle bir şey yapsam, bir fantezi. Geriye doğru çeksem Valkür de çekiyor ya kendine. Bak elektro dev hızlandı. Ama balıkçı atacak tabii, evet. Güzel denemeydi ama. Adamda balıkçı olmasa fena tutarmış. İşte Valkür ileri doğru çekiyorum çünkü kasırga gibi kendine çektiği için maçı yenerdik yani hemen. Şimdi vakit kazansak. Balıkçı vurmasın. Hemen bir kulübe. Varili de döndürdük. Sen böyle destlerle oynarsan daha çok kaybedersin. İyi oyundu. Yani illa birine snipe atması lazım. Her zaman bir yıldırım önde olmamız maçı kazandırdı. Bol şans diyor bir de. <laughs> Şöyle parmak atalım adama. Ruh İmparatoriçesi deyince hemen onun adı aklımıza geliyor. Lav tazısı abi. Şimdi üçüncü desimizde tazıyla kullanacağız. Bence en iyi gidebilecek atak kartı da tazı. Neden? Çünkü havadan bırakabiliyorsun bu kartı, bir de karadan bırakabiliyorsun. Şimdi tazının olayı neydi? Atak yapıyorsan havadan gidecek kartları bırakman gerekiyor genelde. Defansa da karadan kart bırakman gerekiyor. Bu kart ikisini de karşılıyor. O yüzden en iyi gidebilecek atak kartı da tazı bence. Şimdi adam Cycle D'si oynuyor. O yüzden arkadan bir tazı. Bu adamı tanıyorum yani. Normalde de Ladder'a kasan bir oyuncu. O yüzden buna karşı oynamamız güzel olacak. Şimdi adam bir atağa gelseydi üç iksiri bırakırdım kara kartı olarak. Şimdi ise havadan bırakalım ki bayağı etkili olacak. Güzel de koruyor adam iskeletlerle.
Canı her ne kadar çok olursa olsun şu pozisyona baksanıza dört vuruşta kendisini indirebiliyor galiba. dört değil mi? Yok beşmiş. Bir canı kalıyor. Adam da savunmayı güzel yaptı aslında. Çarpmayı hazırda tutuyorum iskeletler için, hemen atalım. Güzel. Şimdi kuleyi görecek. Onu nereye görüyor? <laughs> Oradan kuleye vurur diye düşünmüştüm ama bombacıyı bile tek yemedi. Niye böyle oldu adam? Hiçbir şeyden tek yemiyor, fark ettiniz mi? Geçen de attığım videoya da bayağı yorum geldi. İşte iki gün önce mi, üç gün önce mi ne? Fişekçi de tek atmamış bombacıya. Bu normalde atmıyor muydu diye de bombacının canı çok. O yüzden yemiyor. Ka- yeni kartın da suçu yok. Fişekçinin de yok. Güzel. Kösemini rahat durduruyoruz. Bize savunmada Valkür yeter. Alan vuracak o kartımız var. Kösebeği tutarız. Şimdi atak kartını da çıkardığı için baskı yapabilecek bir şey de yok. Mesela bu adamın tek atak e, kartı Köstebek. Eğer Boss falan olsa tazıyı bu kadar kolay basmayabilirdim. Çünkü öyle de baskıya gelebilir de yeni kartla nasıl baskıya gelsin? Zaten yavaş geliyor. Karadan da gelse, havadan da gelse. Şimdi tekrar tazının arkasına atacağız. Şu hemen kesmeye başlayalım derken yine güzel iskeletlerle korudum. Madenciyi erken bıraktım. Lav köpekçiklerini tanklayamıyorsun çünkü zehir atıyor zaten. Bir yandan buz büyücüsü. Şu evrimli bombacı da ölse çarpmayla vuruyoruz en azından kulesini. Bu arada adamın savunması da bize karşı fena değil. Neyse şimdilik iyi gidiyoruz zaten. İlk önce şu atağını savunalım. Önden tahmin etmeye çalışayım. Gerçek kırmızı, gerçek mavi yüzünden hasar yiyoruz köstebekten. Güzel. Valkyrie yine temizliyor. Yeni kartı niye bu kadar çöp yolladı? Tazıyı o yüzden en önden basıyorum. Hava kartı kalmadı ki. Bence atabileceği en kötü atağı yaptı yani. İskeletleri bekliyorum hazırda. Goblin laneti yapıp hemen tamam çarpma yapalım. <laughs> Beklemediği anda yapıyoruz ya bak. <laughs> Yakaladık bile. Tomruğu her türlü geç yetiştiriyor. Goblin lanetini görmedi çünkü. Tazının her versiyonunda iyi gidiyor bu kart. Gerçi sağlam geldi de. Neyse savunma yapmaya uğraşmayalım. İskeletler gelebilir. <laughs> Güzel. Çok da uzatmadık maçı. Bu D S de benim bayağı hoşuma gitti. İsterseniz balon da alabilirsiniz desteği. Şimdi bu da son D S'miz. Kraliyet Devi ile Ruh İmparatoriçesi ne kadar iyi gidiyor ben de merak ediyordum. Biraz anlarız bu maçta. Çünkü bazen havadan yollamamız gerekiyor. Çünkü havaya karşı genelde Kraliyet Devi sıkıntı da yaşayabiliyor. Ana kuleyi açalım. Karadan da durumu düzeltebilir yani. Biraz tazıya benzeyecek. Arkadan bir yeni kartı bırakalım. Yavru ejderhayı çok rahat kesiyor. Adam mezarlık falan oynamıyordur tabii. Barbarları da var. Nasıl bir D S ki bu? Hepsini eritecek o ama. Yani en azından barbarlar gelip vurmasın diye bir de tomruk. <laughs> Yavru ejderhayı hemen öldürdük. Güzel. İskeletlerimiz de var. Hiç hasar yemeyelim. Şimdi adamın elinde barbarları yok. Kraliyet devinin en büyük antisi zaten böyle barbarlar, Mir Pekka gibi. Erken kesebileceği kartlar da şimdi bütün iksirlerini harcadı o. Kraliyet devi illaki vuracak. Hatta son vuruşu falan çıkarsın diye ruh da bıraktım. Tamam yine üç bine kadar indirdik, çok sağlam. Adamlarda yıldırımın olması beni hiç korkutmuyor. Çünkü yıldırımın üstüne biraz daha iksir harcaması lazım ki yeni kart ölsün.
Adam hangi deste oynuyor acaba? Elektro ruh falan da var ya, ana kule açılması da önemli değil. Büyük ihtimalle kraliyet devi oynuyor da. Destenin tek sıkıntısı şey olabilir. Tank eritecek bir kart yok. Tamam, yeni kart iyi indiriyor falan da. Ya, tankı erken kesebilecek mi? Çok fazla hasar yememek lazım. Arkadan hayalet. Bir sonraki kart kraliyet devi. Tamam, evrimli iskeletler. Adam tüm iksirleri harcadı. Soldan kraliyet devi. Bunu sadece profesyonel oyuncular yapar. Çünkü evrimli iskeletler ona çok fazla iksir harcattı. Yani kraliyet devini neredeyse erittik bak. Kule takasına girmeye çalışıyor da. Tamam. Balıkçı yetişse atardım önüne de. Alamayacak orayı. En azından baskı yapalım. Adam yine iksiri çok az. Varili de çıkmıştı. Hayalete bir şey yapamayacak. İyi oyunu diyelim. Belki salar maçı. Evrimli iskeletin olayı tamamen bu ya. Bir iksire koca tankı eritebiliyor. O sırada daha fazla iksir harcaması gerekiyor. Bu yüzden barbarları yetiştiremedi. O yüzden kulesi gitti, hatta maçı kaybetti diyebiliriz. Saldı mı acaba? Gerçi belli olmaz da biraz daha bekleyelim rakibi. <laughs> Tamam, salmamış. Güzel böldü barbarları bu arada. <laughs> Kraliyet devi de geldi. Vallahi güzel böldü. Balıkçıyı da çekememiş bir yere. Durdurmaya çalışıyorum da o alacak gibi duruyor. Evet. Oo, yine iksiri yok. Adam yine aynı hatayı yaptı ya. Fena oynamıyor ama çok da fazla tecrübesi yok gibi. O kadar iksir harcıyor ki atakta, defansta hiçbir şey yapamıyor. Yine vurduk o yüzden. Şimdi savunmayı güçlendirmek için yeni kartı bırakalım. Orada bana güvence olacak çünkü. Bu arada alev topunu biz hiç çıkarmadık biliyor musunuz? Yıldırım falan bekliyor olabilir bizden. Biraz on iksiri bekleyeceğim. Adam Mega Minyon'u da çıkardı. İlk önce Kraliyet Devi. Şöyle barbarlar tahmini. <laughs> Oy tamam, çok iyi. Maçı hemen bitirdik. Uzatmaya falan da kalmadı. Adam zaten kötü oynamıştı ya. Sonra da güzel hamlemimiz de bitti. İyi oyundu. Yok, adama da parmağı yolladık. Ha, keyifli maçlar döndü. Yeni kartla birlikte en iyi destleri sizlere göstermeye çalıştım. Şu an dünyada altmış üçüncü sıradayız. Yerelde de hemen Türkiye birincisi oldum. Bence yararlı bir video oldu. Yani bu destleri alabilirsiniz. Daha iyi versiyonlar çıkarsa sizlere onları da göstermeye çalışacağım. Bu arada videoya destek olmak için like atıp abone olmanız yeterli. Buradan herhangi bir desteği alabilirsiniz. Yani tazı sevenler için, kraliyet devi sevenler için. Yani genelde ağır desteğiyle de iyi gidiyor. Bu balon destesi de fena değilmiş. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.